Kanks, yeni videoya hoş geldiniz. Bu sefer farklı bir video yapmak istedim. O farklı videomuzda smoke taktikleri olacak. Çok uzatmadan hemen A tarafını smoke'larımızı yollayalım. Hemen şöyle geliyoruz. Bakın bu City Smoke'u. Ticket'ı da kapatıyor. Şu şekil geliyoruz. Burada bir leke var. Karakteri buraya dayıyoruz. Tam ortasına doğru. Ondan sonra bu tahta çıkıntının ortasına doğru yine cross'umuzu koyuyoruz. Düz sol tıkla sadece. Jump throw. Bu zaten bunun üstüne düşüyor. Hiçbir şekilde bunun üstüne çıkıp bakamıyorlar. Sadece bu ticket'a çıkmaları lazım. Oraya çıkınca da zaten avlarsınız. Onu attıktan sonra hemen aşağı. Hemen şöyle göstereyim. Buradan attık. Hemen buraya geliyoruz. Ortasına doğru. Çok önemli değil. <laughs> Hizalıyoruz kendimizi. Buraya cross'u şöyle önüne getirip jump throw. Düz sol tık. Bu stairs'a düşüyor. Hemen sonra bu iplerin üstüne doğru getiriyoruz cross'u. Bu da attığımızda bu da jungle'ı kapatıyor. Bu smoke önceden sandviçi de kapatıyordu. Bilmiyorum bir şey mi yaptılar ama artık kapatmıyor. Daha iyi oldu böyle. Bu şekil full kapanıyor. Ayrıca şöyle bir şey yapabilirsiniz. Mesela geldiniz. Buradan çıkmadan önce şöyle bir molly atarsanız bu city kesinlikle buradan çıkamıyor.
Hemen bir tane daha smoke göstereyim. Yeni CT smoke'umuz aynı. Buraya geldiniz. Yine aynı lekeye kendinizi hizaladınız. Sonra tahta çıkıntını oraya fırlattınız. Sonra kutunun üstüne gelip hangisi sizin daha kolayınıza gelirse buraya sıkıştırdınız kendinizi. Bu çıkıntıya şöyle bir çizgi var ya burada. Oraya geldiniz. Tam köşesine sol tık. Bu jungle'ı kapatıyor. Sol ve sağ tık yaparak attığınızda da stairs'ı kapatıyor. Yine buralar komple kapanıyor. Ve yine çıkmadan önce şöyle molly'yi şuraya atarsanız CT'nin peeklemesini önlersiniz. Çünkü bazen yapıyorlar. Hatta bayağı yapıyorlar. Buradan çıkıp bench tarafından peeklemeye çalışıyorlar. A tarafı böyle. Sonra doğdunuz. Mid push falan dediniz agalarınızla. Buraya. Sıkıştırıyorsunuz kendinizi. Şu kapının şurasına, alt tarafına eğilip sol tıkla pini çekip yürüyerek tam beyaz çizgi bitmeden zıplayıp atıyorsunuz. Bu böyle smoke kapatıyor. Zaten bakın gap yok. Bazı smoke'lar gap'li düşüyor jungle'a. Buraya gelip şurada texture düşük ama burada sarı bir leke var. Yani leke değil, işleme diyeyim. Buna jump throw yapıp atıyorsunuz. Connector'a düşüyor. Gap'siz olarak. Zaten bu düşene kadar buraya gelen adam peekleyemez. Smoke'u buradan attıktan sonra buraya geliyorsunuz. Kendinizi buraya sıkıştırıyorsunuz. Burada top connector smoke oluyor. Şuraya koyuyorsunuz cross'u. Şu telin ucuna. Çekiyorsunuz pini, sol tık. Jump throw atacağız bunda. Sol tık jump throw. Buradan sekiyor. Konunun önüne düşüyor. Biraz daha derin düştüğü için bizim açımızdan daha iyi oluyor. Ama yine de böyle zıplayıp görebiliyorlar. T'den de hemen şöyle buraya gelip buraya, bu telin bu ucuna. Bu çok basit. Hemen sol tık sadece. Direkt short'u kapatıyor. Yine jungle smoke'unu attıktan sonra şu ağaç yapraklarının olduğu buraya cross'u koyuyorsunuz şöyle. Kenarını koyuyorum. Direkt düz jump throw. Bu da short'u kapatıyor. Ladder room'la beraber.
Gördüğünüz gibi. Şimdi son olarak da B tarafı kaldı. Hemen geliyoruz. Bir dakika, çok önemli bir şey unuttum. Buradan geldik. Televizyonumuzu kırdık. Smoke'umuzu aldık. Bu köşeye geliyoruz. Tam buraya ucuna cross'umuzu koyduk. Sol tık. Başka hiçbir şey yok. Sadece sol tık atıyoruz. Market smoke için kitchen diyeyim. Biz daha yalnız kitchen'da. Buraya cross'umuzu koyuyoruz. Tam şöyle biraz hafif sağa gidecek şekilde jump throw atıyoruz. B tarafı bu kadar. Bu smoke gördüğünüz gibi dip düşüyor. Bu da daha derin düştüğü için bu smoke. Mesela atlama şeylerini daha iyi görebiliyoruz. City'ler çıkamıyor vesaire. Bu da bu şekil. Bir de bonus olarak City'de bir tane Molly line-up'ı göstereceğim. Molly ve Nade. Hemen geliyoruz. Diyelim T'ler City'yi smokladı. Göremiyoruz. Buraya geldik. Bu köşeyi sıkıştırıyoruz kendimizi. Molotof aldık. Şurada şu çıkıntı var, böyle samanlar gibi bir şey var. Buraya hemen düz cross'umuzu aldık. Sol tık. Fırlatıyoruz. Ardından da bombayı atabiliriz. Molotov yani neredeyse kurulabilecek her yeri yakıyor. Burayı, burayı. Sadece kurabilecekleri tek yer burası kalıyor. Diğer bütün kurulabilecek yerleri yakıyor site'da. Bir daha göstereyim smoke'u. Smoke değil, Molotov'u. Şuraya koyuyoruz cross'umuzu. Yanıcı bomba düz hemen sol tık fırlatıyoruz. İsterseniz bombanız varsa üstüne bomba da atabilirsiniz. Kuran oyuncuyu yakalamak için. Böyle. Kanka, izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka ne tarz içerikler yapabilirim ya da ne görmek isterseniz onu sormak istedim. Yani uzun maç videoları çekebilirim. Diğer maplere smoke videoları çekmeyi zaten düşünüyorum. Ama mesela hangi map'i isterseniz vesaire. Ama böyle değişik ya da görmek istediğiniz içerikler varsa yorumlarda paylaşabilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ederim. Attığınız headshot, yolladığınız smoke yerine düşsün. İyi günler.